Herkese merhaba. Bugün masamızda zengin olmakla ilgili bildiğiniz her şeyi yerle bir etme potansiyeli taşıyan bir kitap var. MJ DeMarco'dan Milyoner Hızlı Şerit. Bu anlatıda size öğretilen geleneksel yolları unutup servete giden bambaşka bir otobanı keşfedeceğiz.
DeMarco, anlatıya daha en başından adeta bir tokatla başlıyor. Diyor ki, o size yıllardır anlatılan az biriktir, borsaya yatır, 50 yıl bekle masalı var ya, işte o genç yaşta zengin olmanın önündeki en büyük engel. Bu kulağa biraz aykırı geliyor, değil mi? Zaten kitabın bütün olayı da bu.
Peki yazar bu fikre nasıl ulaştı? Gelin her şeyin başladığı o ilk ana gidelim. Onun servet hakkındaki tüm inançlarının sarsıldığı o ilk karşılaşmaya. Karşınızda sıradanlığa çıkan iki yol.
Her şey henüz genç bir delikanlı olan MJ DeMarco'nun bir dondurmacıda göz alıcı bir Lamborghini görmesiyle başlıyor. Arabanın kendisi gibi genç sahibini görünce içindeki merakı bastıramıyor ve tüm cesaretini toplayıp o kaderini değiştirecek soruyu soruyor. Ne iş yapıyorsunuz?
Gelen cevap beyninde bir şimşek çaktırıyor. Ben bir mucidim. Ne bir rock yıldızı, ne bir sporcu, ne de ünlü bir aktör. Sıradan biri. İşte o an DeMarco'nun aklına o büyük soru düşüyor. Bizim gibi sıradan insanlar olağanüstü bir yeteneğe veya şöhrete sahip olmadan nasıl genç yaşta zengin olabilir ki?
Kitaba göre aslında çoğumuz farkında olmadan bu iki yoldan birinde yürüyoruz. Bir tarafta kaldırım var. Yani ay sonunu zor getirenler, finansal planı olmayanlar, diğer yandaysa o çok tanıdık yavaş şerit. Hani şu iyi bir işe gir, maaşının %10'unu biriktir, 40-50 yıl sonra emekli olunca zengin olursun diyen yol. DeMarco özellikle bu yavaş şeriti sorgulamamız için bize çok can alıcı bir soru yöneltiyor. Ruhunu bir hafta sonu için mi sattın? Düşünsenize, 2 günlük özgürlük için hayatınızın 5 gününü feda etmek. Gerçekten de üzerinde düşünmeye değer.
Ama DeMarco kendi yolunu, yani hızlı şeriti bulmadan önce hayatının en dip noktasını görmek zorundaydı. Yazar bu anı uyanış kar fırtınası olarak adlandırıyor.
Gözünüzde canlandırın lütfen. Chicago'da insanın kanını donduran karanlık bir gece. Şiddetli bir kar fırtınası bütün şehri felç etmiş durumda. Ve DeMarco o sırada yaptığı limozin şoförlüğü işi yüzünden bu fırtınanın tam ortasında. Arabanın içinde mahsur kalmış, ayakkabıları sulu kardan sırılsıklam olmuş ve başını delen bir migren ağrısıyla kıvranıyor. İşte o çaresizlik anında limuzinin sigara yanıklarıyla dolu tavanına bakıp kendi kendine fısıldıyor. Ben ne halt ediyorum? Hayatım bu mu olacaktı benim? Bu onun için tam bir kırılma anıydı. Ama bazen en parlak fikirler en karanlık anlarda doğar. O umutsuzluk içinde aklına bir müşterisinin sorduğu basit bir soru geliyor. Chicago'dayım ama New York'ta bir limuzin servisine ihtiyacım var. Nasıl bulacağım? Ve birden fark ediyor, bu bir sorun değil, bu çözülmemiş bir ihtiyaç. İşte bu, onun milyon dolarlık iş fikrinin doğduğu andı.
Bu aydınlanma anı bizi doğrudan hızlı şerit felsefesinin kalbine, yani olaydan önceki süreç dediği o önemli ilkeye getiriyor.
Bakın, burası çok önemli. DeMarco diyor ki, gördüğünüz her servet olayının arkasında denemelerle, risklerle, sıkı çalışmayla ve fedakarlıkla dolu bir süreç vardır. Yani biz ne yapıyoruz? Sadece sonucu görüyoruz. O lüks arabayı, o devasa evi. Ama buzdağının görünmeyen kısmını, o sonuca giden kan, ter ve gözyaşını tamamen es geçiyoruz.
DeMarco için bu süreç, o limuzin ihtiyacını çözen web sitesini kurmak için haftada 60 saat çalışmak, geceler boyu kodlama öğrenmek demekti. Ama ilginç bir şey söylüyor. Bu bir iş gibi gelmiyordu, diyor. Çünkü binlerce insanın gerçek bir sorununu çözme tutkusu ona bütün yorgunluğunu unutturuyordu.
Aslında yazarın yolculuğunu şöyle dört basit adıma ayırabiliriz. 1. Çözülmemiş bir ihtiyaç bul. 2. Bu ihtiyacı karşılayan, kendi kendine işleyen bir sistem kur. 3. Bu işi tutkuyla, adanmışlıkla yap. Ve 4. İşini satmak gibi büyük bir olayla o sürecin meyvelerini topla.
Peki tüm bu hızlı şerit sürecinin nihai hedefi ne? İşte yazar buna çok güzel bir isim veriyor. Para ağacı dikmek. Nedir bu para ağacı? Kısaca sizin sürekli başında durmanıza gerek kalmadan kendi kendine büyüyen ve meyve veren bir iş sistemi. Yani zamanınızı parayla takas etmeyi bırakıp sizin yerinize çalışan bir vekil yaratmak. Siz uyurken bile para kazandıran bir sistem düşünün.
Üstelik bu para ağaçlarının pek çok çeşidi var. Mesela bir web sitesi veya bir uygulama gibi internet ve yazılım sistemleri. Yazdığınız bir kitap veya çektiğiniz videolar gibi içerik sistemleri. Hatta franchising veya emlak kiralama gibi dağıtım ve kiralama sistemleri. Buradaki kilit nokta hepsinin siz olmadan da çalışmaya devam edebilmesi.
Ve böylece yazarın hikayesinin sonuna ve kitabın belki de en çarpıcı fikrine geliyoruz. Gerçek servet denklemi. Dotcom balonu patladıktan sonra şirketini yeniden inşa eden DeMarco, bir süre sonra o yıllarca süren emeğinin karşılığını almaya başlıyor. Şirketine birbiri ardına satın alma teklifleri yağıyor.
Ve o tekliflerden biri tam 7,9 milyon dolarlık tamamen nakit bir teklif. İşte bu, o uzun ve yorucu sürecin sonundaki somut olaydı.
Ama kitabın asıl vurduğu yer burası. DeMarco diyor ki, gerçek servet banka hesabınızdaki rakamlar değildir. Gerçek servet özgürlüktür. İstediğin şeyi, istediğin zaman, istediğin kişiyle yapabilme özgürlüğü. Ve bu anlatıyı hepimizin aklında kalacak o soruyla bitiriyor. Peki, sizin özgürlüğe giden yolunuz hangisi?